Karacabey Atçılık Merkezi'nde açılacak olan nalbantlık kursunda başarılı olan kursiyerler, Elazığ Hipodromu'nda iş sahibi olabilecek. Karacabey Atçılık Merkezi'nde iki Eylül iki bin yirmi dörtte nalbantlık kursu açılacak. Konaklama imkanının verileceği kursta kursiyerlere bir miktar ücret de ödenecek. altı ay sürecek olan kursların ardından başarılı olanlar Türkiye'deki hipodromlarda istihdam edilebilecek. Konuyla ilgili bilgi veren Elazığ Hipodrom Müdürü Mehmet Demirçelik, kamuya fayda sağlama amaçlarımızdan birisi de bulunduğumuz illerimizde ve tesislerimizde o bölgedeki halka istihdam sağlamaktır. Yine bugün burada güzel bir projeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Atçılık sektöründe önemli bir yeri olan nalbantlık mesleğine adım atmak isteyen gençleri Karacabey Atçılık Eğitim Merkezi'ne bekliyoruz. Sektördeki hizmet kalitesinin arttırılması ve kendi alanlarında dünya standartlarında eğitim almış nalbantlar yetiştirmek için düzenlenen nalbantlık eğitiminin ikincisi başlayacak. Karacabey Atçılık Eğitim Merkezi'nde iki Eylül iki bin yirmi dörtte başlayacak olan proje altı ay sürecek olup bu eğitimi dünyanın önde gelen nalbantlık okullarından Kentucky Horseshoeing School'da eğitmenlik yapan, aynı zamanda okulun kurucusu ve sahibi olan Mitch Taylor tarafından verilecek. Bu süreçte arkadaşlarımıza, hipodromlarımıza ve tesislerimizde ayrıntıları verilecek olmakla beraber yatılı olacak olup birçok ihtiyaçları kuruluş tarafından karşılanacaktır. Bugün buradan Elazığlı hemşerilerimizi bu iş imkanına ve kaliteli mesleğe davet ediyorum dedi.
Bulunduğumuz illerde ve tesislerimizde e, o bölgedeki halka istihdam sağlamaktır. Yine bugün burada güzel bir projeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Atçılık sektöründe önemli bir yeri olan nalbantlık mesleğine adım atmak isteyen gençleri Karacabey Atçılık Eğitim Merkezi'ne bekliyoruz. Sektördeki hizmet kalitesinin artırılması ve kendi alanlarında dünya standartlarında eğitim almış nalbantlar yetiştirmek için bu başlatılan nalbantlık eğitiminin programının ikincisi başlayacak bulunmaktadır arkadaşlar. Karacabey Atçılık Eğitim Merkezi'nde sıfır iki Eylül tarihinde başlayacak olan proje altı ay sürecek olup bu eğitimi dünyanın önde gelen nalbantlık okullarından Kentucky Horse Shoeing School kurucusu ve baş eğitmeni Mitch Taylor tarafından verilecektir. Bu süreçte arkadaşlarımıza hipodromlarımızda ve tesislerimizde ayrıntılar verilecek olmakla beraber yatılı olacak olup birçok ihtiyaçları kurumumuz tarafından karşılanacaktır. Bugün buradan Elazığlı hemşerilerimizi bu iş imkanına ve bu kaliteli mesleğe davet ediyorum.